Evet arkadaşlar, çimlendirme deneyimizin sonuçları. Gördüğünüz gibi biberler gayet güzel çimlendi. Bu da salatalık ve semizotu tohumlarının çimlenmesi. Salatalık bir haftada çimlendi. Semizotu da 3 gün civarı. Böyle bir düzenek yaparak kendiniz de yapabilirsiniz fidelerinize. Üst taraftaki kaya yünü, alt tarafta da hidroton denilen nem tutan kil topları veya çakıl taşı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde güzel bir çimlenme elde edebilirsiniz. Tabi 20 derece civarı ve biraz nemin olması gerekiyor odada. Bu da gördüğünüz gibi limon kabında çimlenmiş bir domates, biber ve havuçlar. Bu da avokado fidemizin son hali. Kestane fidemiz de büyümeye devam ediyor.